Bu ülkede dokunulmazlık hakkı milletvekillerinin değil, çocukların ve kadınların hakkı olmalı. Kadına şiddete hayır.
Şiddet, cahillik göstergesinin en üst seviyesidir. Kadına şiddete hayır.
Kadına şiddete hayır demek zorunda bırakılmayacağımız bir dünya diliyorum. Kadına şiddete hayır.
Ülkemizde son on yılda iki bin beş yüzden fazla kadın öldürüldü. En çok da iki bin on dokuz yılında beş yüzden fazla canımızı kaybettik. Yeter artık. Kadına şiddete hayır.
Atatürk'ün dediği gibi, yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Kadına şiddete hayır.
Korkma, gücünün farkında ol. Sıra sana gelmeden sesini çıkart.
Sana ruh üflendiğinde sen bir kadının karnındasın. Ağladığında bir kadının kucağında. Aşık olduğunda bir kadının kalbindesin. Ona güzel davran. Kadına şiddete hayır.
Kadınlar gülerse tüm dünya güler. Kadına şiddete hayır.